Nefis bir havada, muhteşem bir coğrafyadayız. Tortum Yüzen Adalar'dayız. Geçen sene gelmiştik buraya, hatırlarsınız. Bu sene yolunu yaptık. Tortum Belediye'miz, Büyükşehir Belediye'miz, Orman Bölge Müdürlüğümüzün iş makinalarıyla bizim Çetin arkadaşımızın koordinesinde çok güzel bir çalışma yaptık ve Yüzen Adalara kadar tur otobüslerinin de dahi rahatlıkla gelebileceği bir yolu bitirdik. E, henüz asfaltını yapmadık. İnşallah asfaltını da yapacağız. Ve burada belediyemizin, kaymakamlığımızın öncülüğünde güzel bir proje yapıyoruz. Nefis bir e, doğal park, doğal yaşam alanı yapıyoruz burada. E, hayalimiz şu: Türkiye'nin büyük e, tur firmaları Jolly Tur, Anı Tur, E T S Tur gibi tur otobüslerinin Erzurum'dan gelecek yarım saatte buradalar. Gelecekler ve burayı burada park edecekler ve burada gezecekler. Bir restoran yapacağız, bir kafeterya yapacağız, piknik alanları olacak, bungalov evler olacak Allah nasip ederse ve en az iki yüz üç yüz kişi de istihdam edeceğiz. İstihdamı da çok önemsiyoruz. Çünkü turizm demek istihdam demek. E, bu projelerin hayata geçtiğini hep beraber göreceksiniz. Ben bütün vatandaşlarıma buradan taahhüt ediyorum. Valiliğimiz, Büyükşehir Belediye'miz, Tortum Kaymakamlığımız, Tortum Belediye Başkanlığımızla beraber bu projeyi inşallah hayata geçireceğiz Allah nasip ederse. Ben e, şimdilik emeği geçen, sadece bu yolu yapan bütün arkadaşlara, başta Tortum Belediye Başkanımız olmak üzere Tortum Kaymakamımıza, Büyükşehir Belediye'mizin ekibine ve e, e, Orman Bölge Müdürlüğü ile beraber diğer kamu kurum ve kuruluşlarına ve organizasyonu yürüten Çetin kardeşime çok teşekkür ediyorum. Sizleri davet ediyoruz.